Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Yeni meta olacak dediğim bir deste. Gerçekten Elektro Dev'de bu ara bayağı bir revanşta bildiğiniz üzere. Çok güzel, çok güzel, çok daha güzel. Yani o Tesla'yı bari kurması daha mantıklıydı. Yani tek atakta neredeyse bir taç alacağız. Gerçekten çok güzel. Aldık mı? Tek atakta bir taç aldık. Gerçekten deste dehşet. Bu ara baktım bayağı sıralamalarda bile gerçekten Elektrodev çok tercih ediliyor. Dedim hani nasıl bir deste yapabiliriz? Döngüsü hızlı olan, yani son bir dakikayı bile beklemeden çok rahat oynayabileceğimiz bir deste arkadaşlar, öyle diyeyim. Elimizde 3 tane büyü olması aslında biraz fazla. İsteyenler tomruk yerine bir iksirlik bir kart tercih edebilir. Ben leveller çok düşük diye açıkçası tercih etmedim. Başka hiçbir sebebi yok. Bir şey yapamaz arkadaşlar, mümkün değil. Yani dediğim gibi deste zaten çok hızlı dönüyor ki son bir dakikada bunu adama da <laughs> hissettireceğim, öyle diyeyim. Şu an kart harcamak için yani full bu oklar falan. Adam da ilk sayı oyuncusu. Onun da destesi hızlı dönecek ama yapabileceği yani pek bir şey yok. Elektro devi hızlı döndürmem gerekiyor. Çok güzel. Çok güzel. İyi bir tahmin. Gerçekten rakibimiz şu an bayağı bir hakaret ediyor bence. Bilmiyorum ama Tesla'yı kuracak. Evet. Güzel bir oyundu. Adam için olmasa da bizim için çok güzel, çok kaliteli bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, meta dediğim desen devam ediyoruz. Gerçekten ilk eli zaten izlediniz. Diyecek bir şey yok. Yani full atakta oynayabileceğimiz bir kart arkadaşlar. Gerçekten full atak kartı yani. Şu an sadece elimden kart çıkartıyorum. Silahşör biraz daha yaklaşsın diye kasırgayla başka kartları da çekmek istiyorum. Yani çok bir gerek var. Hayır, çok gerek yok. Şöyle. Gayet bir rahat savunduk bence. Bu taraf daha uzak gibi. Yani şu iskeletler 11 level bir de arkadaşlar, öyle diyeyim size. Bir de bunların max olduğunu düşünün. Çalışır ya. Güzel. Silahşörü ilk onun atması çok daha iyi benim için. Soldan bir atak düşünüyor olabilir. Onun için böyle bir şey yapmış olabilir. Çünkü elektro devi yani çok mantıklı bir hamle olduğunu söylemeyeceğim. Bir an dedim arkadaşın çarpması yok muydu? Çok geç attı çünkü. Güzel. Sadece büyülerle vurup almamız yok mu? Aslında şu tarafa hasar vermişim. Ya, bu taraf hasar yedi sonuçta. Bu tarafa vurdurmayayım. Öbür tarafa vurabilir. Sıkıntı yok. Çok çok fark etmez ya. Son bir dakika. Evet, rahat bir savunma bence bizim için. Gayet iyi. Beklediğimden güzel bir hasar. Yarasalar daha da fazla vurdu. Güzel. Gerçekten iyi. Adam büyük ihtimalle şu an bayağı bir sinir oldu. Çarpmayı kullanacak. Kullanmıyor. Kendisi bilir. Güzel bir hasar çıkar mı?
Hatalı bir hamle. O çarpmayı kesinlikle iskelet ordusuna saklamak zorunda. Yoksa beni başka hiçbir türlü yenme ihtimali yok. Problem değil. Elektro devi hasar verdirmek şu anlık istemiyorum. Yani daha az hasar verdirmek istiyorum. İlla ki verecek ama. İkinci elektro devi çevirdik bile. Çok iyi. Adam şu an diyor daha birinciye eritmedik. Nereye geliyorsun? Güzel güzel. Çok güzel. Silahşörü daha erken öldürmek istiyorum. Çünkü gerçekten tehlikeli bir kart. At madencini. Çarpmayı oraya atacak. İskeletleri tekrardan at. Neyse. Yani şu an oradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Tek hamlede işi bitirelim. Hiçbir şey yapamaz oradan o. Buradan artık oyunu çevirmesi zaten mümkün değil. Evet. İyi oyundu diyelim. Gerçekten deste. Yani deste budur. 3-0'lık kupa kasılacak bir deste arkadaşlar. Bunu deneyin. Bu desteği bence maxlayın. Bende de kasırga şu an max ile hata 12 level. Ha, 13'e basabiliyorum istesem ama basacağım. Kullanılır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.